Derin, Derin.
Efendim.
Bak ben kendime ne kadar güzel balonlar aldım, gördün mü? Bak.
Kalpli de mi aldın?
Evet, kalpli, sarı, kırmızı, mavi, siyah, beyaz ve en sevdiğim renk ne biliyor musun?
Bakayım bir. Sen şaka yapma.
Pembe.
Benim en sevdiğim bundan ben kaçtım.
Kendime güzel güzel balonlar aldım. Şişireceğim ben ya. Getir getir, ben şişireceğim bunları.
Dur. Ben de şişiririm.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Ben sihirle şişiririm mi?
Evet evet arkadaşlar, lütfen hemen kanalımızı beğenin. Ondan sonra bize abone olun. Bakın balonlarımız ne kadar güzel şişecek. Şimdi 3, 2, 1 deyince kanalımıza abone oluyorsunuz. Ve ondan sonra da beğeniyorsunuz.
Böyle açıyoruz.
Evet, sonra beğeniyorsunuz. Derin de onları atacak ve hemen balonlar şişecek.
Ben şu tarafa geçeyim.
Evet hadi 3, 2, oley.
Kendi daha güzel çıktı.
Wow, hepsi şişti Derin.
Evet, kendi daha güzel çıktı.
Evet, çok güzel. Bunu arkadaşlara gönderiyoruz, bu kalpli balonu. Çünkü kanalımıza hem abone oldular hem de bizi beğendiler.
Evet. Arkadaşlar biliyor musunuz? Anneme ben kışkırtma yapmıştım. Ben şişirmiştim.
<laughs> Şimdi siz de yorumlara hangi rengi sevdiğinizi yazın, tamam mı çocuklar?
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Pembeyi mi seviyorsunuz?
Arkadaşlar.
Siyahı mı? Yoksa pembeyi mi?
Yoksa
Yoksa beyaz mı? Mavi mi, sarı mı?
hayır, yoksa mor mu?
Yorumlara ona göre renk atın, tamam mı?
Yoksa mor mu?
Evet, hangi rengi seviyorsanız o renk kalp atın.
Yoksa sarı mı?
Evet.
Yoksa
Biz de hangi rengi sevdiğinizi bilelim. Değil mi Derin?
altın renk daha güzel.
Ya balonlar çok güzel Derin ya. Pembe balon, pembe balon neredesin?
En ben kısmı seviyorum.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ya ben renkli balonlarla şarkı söylemeyi çok seviyorum, biliyor musunuz? Siz de seviyor musunuz? Sarı balon, sarı balon neredesin? Aa, ya bir tane maskeli benim balonumu çaldı ya. Kimdi ya o maskeli? Neyse, ben de pembe balonumdan yaparım. Pembe balon, pembe balon neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım ya, bu ne ya? Kimdi ya o? Tanımadığım birisi benim balonlarımı çaldı. Mor, mor balon, mor balon neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım diyeceğim, yine aldı ya. Allah Allah. Ya benim 3 tane balonum kaldı. Biri lacivert, biri beyaz, diğeri de siyah. Kim aldı ya benim balonlarımı? Ne yapacağım ya ben şimdi? Nerede benim mor balonum, sarı balonum, pembe balonum?
Neyse ben de bununla şarkı söyleyeyim bari. Mavi balon, mavi balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aa, kimse çalmadı bunu. Aa, ne güzel. Şimdi sıra beyazda. Beyaz balon, beyaz balon neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Beyaz balon, beyaz balon neredesin?
Yine düştünüz. İşte nerede?
Buradayım. Derin ya, biliyor musun? Biraz önce
Pembe balonla mor balon nerede?
onları bir tane hırsız çaldı. Koştu gitti o tarafa doğru ama ben bulamadım. Acaba sen bulabilir misin?
Kimi? Kim? Erkek miydi kız mıydı?
Bilmiyorum. Yüzünde bir tane maske vardı. Görmedim ben.
Anne.
Efendim.
Ben onun adını biliyorum.
Ne?
Hello Neighbor.
<gasps> Eyvah eyvah. Ya ne yapacağız şimdi ya? Hadi gidip peşine düşsene. Hadi git diğer balonlarımı da getir. Ben de siyahla şarkı söyleyeceğim.
Şeker.
Siyah balon, siyah balon neredesin?
Anne. Anne.
Buradayım, buradayım. İşte buradayım.
Anne. Anne.
Aa, sen benim bütün balonlarımı getirdin.
Anne. Anne. Kapının arkasına sakladım.
Kim ya o maskeli? Çıksın ortaya ya bence. Maskeli, maskeli sen kimsin?
Neighbor.
Çık ortaya.
Hello Neighbor anne.
Çağır gelsin, cezalı o. Ben ceza vereceğim ona. Hadi Derin maskeliyi çağır da gelsin bakalım. Hello neighbor mısın? Ne misin? Derin seni çağırdı. Ya sen benim balonlarımı niye aldın ya bir kere? Ya ne olacağım ya? Oyun oynamak için aldım senin balonlarını. Ne yapacağım ben? Al, hepsi senin olsun zaten. Hiç sevmem ben renkli balonları. Ama biz renkli balonları seviyoruz Derin'le. Değil mi Derin? Evet anne, çok seviyoruz. Değil mi Derin? Biz Derin'le çok seviyoruz balonları ama Hello Neighbor. Bizim bütün balonlarımızı aldım. Biz Derin'le balon oynuyoruz. Şarkı söylüyoruz. Ya sen benim siyah balonumu niye aldın ya? Ben sana balon falan vermek istemiyorum. Ya ama ben siyah balonları çok seviyorum. Lütfen bu benim olsun ya. Lütfen. Lütfen. Hadi Derin, hadi lütfen benim. Tamam ya, tamam, yalvarma ya. Yalvarmayı kes lütfen. Sen de oynayabilirsin. Keşke bizden izin alsaydın yani. İzin alsaydın sana verebilirdik. Değil mi Derin? Evet anne. Hadi git, hadi git, tamam. O senin olsun. Hadi bakalım. Ya Hello Neighbor.
Anne, anne, anne.
Efendim.
Hello Neighbor siyah balon istiyormuş.
Evet ya, siyah balonu ben ona verdim zaten. O gitti. Biz şimdi bunlarla oynayalım. Ne yapalım ya? Sayı sayalım mı? Derin.
Arkadaşlar siz kanalımıza abone oldunuz değil mi? Bir de beğenin lütfen, tamam mı? Yorumlara da hangi renk balonu seviyorsanız onu lütfen o rengi yorumlara yazın, tamam mı? Hatta kalp atın yorumlara. Çünkü bizim sizin kalplerinize ihtiyacımız var değil mi Derin?
Abone olduk zaten. Abone olmuşlar, sesleri geldi.
Ha, sesleri mi geldi? Abone olmuşlar mı? Ya Derin, Derin bence bunlar seni çok seviyor ya.
Anne.
Değil mi?
Anne, anne biliyor musun? Ben onu yatağın üstünde erittim.
Erittin mi sen Hello Neighbor'ı? Aferin sana.